Hatay'ın Samandağ ilçesinde on dört kilometrelik uzunluğa sahip kumsalda çiçek açan kum zambakları görsel şölen oluşturdu. Nesli tükenme tehlikesi altında olan ve Dünya Doğa Koruma Birliği'nce koruma altına alınan kum zambağını koparmanın cezası yüz dokuz bin T L. Kumulların oluşmasında ciddi öneme sahip olan kum zambağı, kumun rüzgardan dolayı dağılmasını da engelliyor. Türkiye'nin birçok yerindeki kumsallarda bulunan bitkinin Dünya Doğa Koruma Birliği'nce koruma altında olduğu biliniyor. Samandağ Çevre Koruma ve Turizm Derneği Başkanı Michel Atik şöyle konuştu.
Pancratium maritimum kum zambağı e, soğanlı e, çok yıllık bir bitkidir. Yaklaşık kırk kırk beş santimetre boyunda olan, Akdeniz'de yayılım gösteren, beyaz çiçek açan bir türdür. Nergisgiller familyasındandır. E, Ağustos ayından Ekim ayına kadar e, açar ve çiçek açtığı zaman da e, inanılmaz güzel bir koku yayar. E, nesli risk altında olan bir bitki türüdür. E, soğanını almanın cezaları vardır. E, bu konuda bizim sahil kum zambakları açısından oldukça zengindir. Şimdi yetiştiği alanlar kumuldur. Zaten e, adı üzerinde kum zambağı. Kumda yetişiyor bu. E, birçok vatandaş bilmeden e, soğanını alıp e, değişik yerlerde yetiştirme gibi düşüncede oluyorlar. Ha, ne yazık ki bu olmuyor. Kuma has bir bitki türüdür bu. E, nesli risk altında olduğundan dolayı da e, bu konuda cezai müeyyideler uygulanıyor. Koruma altına alması açısından. Hatta e, yetmiş seksen yüz bin liralık cezaları vardır kum zambakları e, soğanını almanın, ticari amaçla kullanmanın.